Keyif kahvemi aldım ve ben anın tadını çıkartırken sizi bu manzara ile baş başa bırakıyorum. Ve yine serinleyebileceğiniz bu ortak havuzumuz gün batımı manzarası ve yine deniz manzarasıyla şahane bir ortam sunuyor. Evet, bu güzel villamızda çok geniş, çok güzel, büyük bir teras alanımız var. Ee, şu şekilde akşam saatlerini geçirebileceğiniz ve sevdiklerinizle yemek yiyebileceğiniz bu masada e, çok konforlu ve güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Evimize hoş geldiniz. Evet, evimizin üst katındayız. Bu katımızda üç oda, bir ortak banyo tuvaletimiz bulunuyor. Ve yine full eşyalı, hatta odalarda televizyon bile var. Bunları görüntüleyip manzarada buluşuyoruz. Evet, bugün dört artı bir muhteşem deniz manzaralı, gün batımı manzaralı, havuz manzaralı bu güzel dört artı bir villayı ziyaret etmiş olduk. Ve sizi şu an bu manzarayla baş başa bırakırken kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.